Vadeli işlemler yaparken ilk başta likidasyon verilerini çözmemiz gerekiyor. Piyasanın anlık işlemlerinde birinin kazanç ödeme alabilmesi için birinin kaybetmesi lazım. Bu yüzden likidasyon verilerini sıkı takip etmek gerek. Likidasyon verilerini nereden takip edebilirsin? Bak burada CoinGlass var. Videoyu kaydet, yarın bir gün lazım olabilir. CoinGlass sitesine girerek likidasyon verilerini görebilirsin. Ama likidasyonlara bakarken neye dikkat etmemiz gerek? CoinGlass'a girerken bak şuradaki dili Türkçe yapalım. Ondan sonra bak hemen şurada likidasyon yazar. Likidasyon yerine tıklıyoruz ve likidasyon haritasına geçiyoruz. Likidasyon verilerini kontrol ederken ilk etapta haftalık veriye bakmak gerek. Bak hemen burada yirmi dört saat var. Burayı tıklıyoruz ve haftalığı bir seçelim. İlk etapta haftalık likidasyonlara bakarak piyasa nereleri almış bunları görmek lazım. Çok şişen bir likidasyon bölgesi piyasa genellikle o likidasyonu alır. Eğer çok böyle kısa süreli işlemler yapacaksak on iki saat veriye de bakmak mantıklı. Çalışmalarında da her zaman likidasyon durumlarına göz at. Bu arada dostlar Telegram grubumuza katılmayı unutmayalım.